Farmasiye üye olmak çok kolay. on sekiz yaşını doldurmuş, T C kimlik numarası olan, Türkiye'de ikamet eden herkes farmasi girişimcisi olabilir. Üyelik işlemlerinizi web sitemizden gerçekleştirebilirsiniz. Web sitemizde Giriş Yap bölümünde Üye Ol butonuna tıkladığınızda açılan sayfadaki formu doldurarak üyelik işlemlerinizi başlatabilirsiniz. Girişimci olmak için üyelik formunda yer alan ad, soyad, doğum tarihi, T C kimlik numarası, cep telefonu ve adres bilgilerinin doğru ve eksiksiz olarak girilmesi zorunludur. T C kimlik numarasının istenmesinin sebebi doğrudan satış şirketlerinin tabi olduğu, iş yeri dışında kurulan sözleşmeler yönetmeliğidir. Detaylı açıklamayı T C kimlik numarası alanındaki butonu tıklayarak öğrenebilirsiniz. Üyelik bilgileriniz altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu mevzuatı doğrultusunda koruma altındadır. Üyelik formunun hemen altında bulunan sponsor alanına birlikte çalışmak istediğiniz sponsorun kod numarasını yazabilirsiniz. Sponsor kodunuz yoksa bir kod yazmak zorunda değilsiniz. Yeni üye olan girişimcimiz sipariş girmemiş ise altı saat içerisinde sponsorunu değiştirebilir. Sponsor değişikliği yapılmaz ise girişimcimize otomatik olarak sponsor atanır. Üyeliğinizi başlatmak için sayfanın en altındaki ilgili kutucukları onaylayarak işleminizi tamamlayabilirsiniz.